Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition oynuyorum. İkinci bölümle karşınızdayım. Hatırlarsanız ilk bölümde size demiştim videoyu kapattıktan sonra ev yapacağım diye. Yaptım, şuralardan kum kazdım. Şurada bayağı ağaç vardı. Oradan bu evleri çıkartmıştım. Bu evi yapabildim. Ondan sonra burada çiçek ekecektim, unuttum bak. Ondan sonra şu aşağı chest odası yaptım. Ondan sonra şurası da maden ama bir bok yok. Bunlar çıktı madenden. Burada başka bir şey çıkmadı. 43 tane şey yaptım. Meşale yaptım bayağı evimde. 18 buraya tamamlayayım diye 18 tane şey yaptım. Ya bayağı şeyler yaptım işte. Evde böyle sade küçük. Başka videolarda arkadaşlar alabilirim yanıma onun için şey yaptım. Görürsünüz. Burası şey yapacaktım buraya. Suyla sınırsız su kaynağı yapacaktım. Buraya GS şey yapmıştı şeylerle. Ondan sonra domuzlara çiftlik falan yapacağım. Ondan sonra tarım alanı. Bugün tarımla uğraşabilirim. Şuralarını kıracağım, geçeceğim. Tarımla uğraşabilirim, belli olmaz. Chestleri düzenleyeceğim ama şimdi yapma, şunları ben bir bırakayım. Şu şeye kalsın. Şu demirleri pişireyim. Sen git. Bayağı şu meşale yaptım. 40 tane şeyim kalmış. Sen kal. Lapis sen git. 64'lük şey kalsın. Öteki videoda çok sessiz kalmışım, onun için bu videoda azıcık ses yani konuşmaya çalışacağım. Tamam. 5 tane, 7 tane. Birisini koy. Şöyle 3 tane koy. 4 tane koydum. Şuraya da 5 tane koy. Şuraya da 2 tane. Onlar pişse biz hemen bu tarım yapalım dışarıda. Ama dur, taş lazım. Taş var mı bende? Taş, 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 taş. Hemen şurada hemen bir çapa yapayım. Dur şunu şöyle, şunu şöyle. Şöyle tamamdır. Tohumum var mı? Tohum, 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 tohum. Bayağı tohum da var mı? Aa, su kovası lazım bize. Ben şuradan hemen 3 demir alayım. Şuradan da 3 demir alayım. Ondan sonra şuradan 2 tane şey yapayım. Ya arkadaşlar demir kasarız, sorun yok. Demirler için sorun yok.
İki tane yap, şuraya demiri bırak. Koşuyor arkadaşlar videodayım diye. Yine ben bu videoyu 10 dakika yapacağım. Her zaman gibi. 10 dakika 10 dakika. Öyle ses çıkartma. Buradan kumlar almıştım dediğim gibi bayağı inmişim aşağıya. Onun sesi fazla azıcık. Annem geliyor galiba. Yok gelmiyormuş. Tamam. Şöyle de suyu koyduğumuz sınırsız oldu mu? Oldu. Tamamdır. Tamam arkadaşlar. Annem geliyor sanırım. Vallahi bak. Arkadaşlar videoyu çekemeyecektim. Ondan sonra anneme dedim anne gitsiniz azıcık dedim birilerine. Ne yapacaksın dedi. Ben de video çekeceğim dedim. Tamam dedi. Annem de inanmıyordu baştan böyle video şey olacağına. O zaman inandım. İnandı. Hemen ben buradan tohumları ekeyim. 31 tane o şey. İnşallah köy bulurum arkadaşlar. Köyde hemen demirci çok seviyorum ben. Hadi birisi geliyor. Tövbe yarabbim Resulallah, korkum lan. Koyduk. Ha. Şimdi arkadaşlar şeyim var mı benim odunum? Odunum 31 var. Bunu görmedim sanmayın. Odunum var mı benim odunum. Odunlar burada en son. Az odun kalmış ya. Bu evi yapmak da biraz zor zaten. Şu odunları da alayım, toplarım bayağı yine. <clears throat> Ah arkadaşlar ya. Az videoda çok sesim çok az çıkmış. Onun için silmek zorundaydım. Bu videoda bağırmam gerekiyor. Bu videoda azıcık daha bağıracağım.
O ben bayağı fazla yapmışım abi ya. Ama belki yetmez de belli olmaz ya. Oyun peaceful'da mı kaldı lan benim? Ya abi ya olmaz ama. Peaceful'da kalmış oyun. Ev yaparken Peaceful'da bıraktığım için oyunu. Girer adam buraya. Şöyle bir hop giremez zaten. Arkadaşlar biz toplu bir kanal açacaktık. Nasıl korktum tövbe. Toplu kanal açacaktık. Hiçbir isim bulamadık. Sonradan dedim siz aç bulun isim, ben de o zaman gelirim dedim. O da yetti yalan. Bir tane fazla kal arttı bile. Bu arttığını da şöyle zıplarla şuraya koyayım şunu da. Evet şöyle zıplarla. Ananı sikeyim. Tövbe yarabbim. Arkadaşlar böyle küfürler edebiliyor. Ana iki tane geldim. Böyle küfürler edebiliyorum arada sırada. Onun için kusuruma bakmayın. <coughs> Şuradan hazırda toplayayım. Kaç dakika olmuş? 7 dakika. Arkadaşlar şimdi ben videoyu bitiririm 10 dakika oldu mu? Zaten renderlaması falan süre bayağı. Benim telefonda gidik. Eski resmen telefonum. Onun için fazla video çekemiyorum. Zaten ben bu kanalı bırakabilirim. Ha. Aç şeyini yapacağım. Duyurusunu yapabilirim. Çünkü bu kanaldan bu isimler herkeste var arkadaşlar. Bu kanal ismi herkeste var. Ne koydum bilmiyorum. Ne koysam da ya düşünüyorum hala. Star Gaming koyacağım herkes. Keşke ismimi koysam ya. Yoksa Eren oyunlar mı? Bilmiyorum arkadaşlar ya, hiç şimdi düşünemeyeceğim. Zaten sınavlar da başladı. Yarın din sınavı var.
O zaman arkadaşlar ben videoyu bitireyim. Hemen her zaman gibi bitirişimi yapayım. Koyun gel bakalım, sen de gel. Gel bak lan. Oh, oh. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone, yorum atmayı ve abone olmayı unutma. Ay, ya söyleyeyim şu an. Beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bye bye.